Kriptolarda kazanmanın sırları eğitim serimize devam ediyoruz. Birinci videoda kaldıraç nasıl ayarlanır bunu konuşmuştuk. İkinci videoda da siz işleme girdikten sonra stop noktanızı ve T P noktanızı neye göre ayarlamalısınız bunu konuşacağız. Dostlar, videoya başlamadan önce gösterdiğim emeklerin karşılığı olarak buradan videomu beğenip buradaki linklerden tüm sosyal medya hesaplarıma katılırsanız sevinirim. Dediğim gibi birinci videoda kaldıraçlı işlemler nasıl yapılır bunu konuşmuştuk. İkinci videoda da stop noktası ve T P noktası konuşacağız. İnsanlar stop noktası koyarken kimisi order block'a göre koyar, kimisi likidasyon seviyelerini inceler burada gördüğünüz gibi. Bazıları işleme gireceği coin'de trendi bulmaya çalışır. Trend gördüğünüz gibi burada aşağı yönlüyse trendin üzerinde stop olacak şekilde short işleme girer. Bazıları yatay destek ve dirençleri bulur. Bu yatay desteklerin altına veya üstüne stop koyar. Bazıları da trend çizgisi çeker arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi yatay daralan bir üçgen var. Bunun altına veya üstüne stop koyar. Bazıları da ortalamalara göre koyar. Mesela bir saatlikte iki yüz günlük, elli günlük, yirmi bir günlük hareketli ortalamaları ekler ve bunun altına veya üstüne stop veya T P koyar. Bunların hepsi birer yöntem tabii ki. Arkadaşlar bu yöntemlerin dışında size çok mantıklı gelen indikatörle çalışan harika bir yöntem daha var. Ben bu videoda size bunu göstereceğim. Videoya başlamadan önce unutmayın arkadaşlar, birinci videoda kaldıraç nasıl ayarlanır bunu kesin öğrenin. Çünkü bu serinin devamında yine aynı yöntemleri kullanmaya devam edeceğiz. Örnek veriyorum, siz işleme girdiniz. Tabii ki işleme girmek için bir sürü farklı yöntem var. Bunu da diğer videolarda yavaş yavaş sizlere anlatmaya başlayacağım. Ama siz işleme girdikten sonra kaldıracı ayarlamayı zaten öğrendiniz. Şimdi stop nasıl koyulur, T P nasıl koyulur ona bakacağız. İlk önce TradingView'u açıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bir tane indikatör ekliyoruz. İndikatörün adı A T R indikatörü. Hemen geliyorsunuz grafiğinize. Örnek burada mesela A T R indikatörü bende ekliymiş. Yeniden ekleyeyim sizin için. A T R yazıyorum arkadaşlar. Ortalama gerçek aralık. Şimdi işlemi açtıktan sonra örnek Solana. Ben bir saatlik açayım hemen. Arkadaşlar bu indikatör Solana'nın şu anda gördüğünüz bir saatlik grafiğinde ortalama ne kadar hareket ettiğini gösteriyor. Şimdi saatlik grafikte Solana yaklaşık bir dolar otuz altı sent hareket ediyormuş. Siz işleme girdikten sonra dikkat etmeniz gereken en önemli şey nedir arkadaşlar? Stop noktanızı bir dolar otuz altı sentten daha uzağa koyacaksınız. Çünkü Solana zaten normal bir saatlik grafiğinde bir dolar otuz altı sent hareket edebiliyormuş. O yüzden daha yakına koyarsanız analiziniz harika çalışsa bile stop noktasını bu örnekte gördüğünüz gibi bir dolar otuz altı sent içine koyarsanız O coin çok kolay stop olur. Ondan sonra analiziniz yine çalışabilir arkadaşlar. Unutmayın, stop koyarken açtığınız grafikteki A T R indikatörüne bakıyorsunuz ve gösterdiği değerden daha uzağa S L koyuyorsunuz. Şimdi saatlikte Solana'yı açtık biz. Hemen geliyoruz, burada long pozisyon geldik. Mesela işleme burada girdik arkadaşlar saatlik grafikte. Çünkü ne oldu bakın, bu grafik aşağı doğru bir iğne atmış. Likidasyon operasyonu gelmiş. Ardından mum tekrardan pozitife dönmüş. Siz geldiniz işleme buradan girdiniz diyelim. Aşağı doğru da çektiniz. Bir önceki dip noktasının altına stopu çektiniz. Hemen kontrol ediyorsunuz. Bu stop noktası ne kadar uzakta? Burada görünen bir nokta altmış yedi dolar uzaktaymış. Hem de bir önceki dip noktasının da altında. O yüzden olabilir arkadaşlar, koyabilirsiniz. Bu kontrolü mutlaka yapın. Bazıları bir A T R birazcık daha uzağa stop koyar. Bazıları iki A T R kadar koyar. Yani ortalama hareket bir nokta otuz altı ise bir nokta otuz altı çarpı iki yapar arkadaşlar. Yani iki nokta yetmiş iki dolar uzağa koyar stop noktasını en az. T P noktasında da dikkat edeceğimiz şey iki veya üçlü parçalı T P alıyoruz. T P aldığımız zaman yine A T R indikatörünü kullanabiliriz. Hatta kullanmalıyız da. Çünkü aynı şekilde çok uzağa koyarsanız bu sefer T P olmayabilir. Biz işlemlerimize girdiğimiz zaman ne istiyoruz? O girdiğimiz işlem girdiğimiz zaman diliminde stop olmasın ama T P olsun kolaylıkla. O zaman yapmamız gereken şey ne? Birinci stop noktamız A T R indikatörünün gösterdiği değer kadar en az stop noktası uzakta olacak. T P noktası da A T R indikatörünün gösterdiği değerden daha yakın olacak ki olağan bir harekette biz T P alabilelim. O yüzden örnek bir hesaplama yapacak olursak stop noktası en az bir A T R kadar uzakta olacak. Ama T P noktası parçalı T P olduğu için T P noktası birincisi örnek sıfır nokta sekiz A T R olsun. T P iki ise bu da iki A T R değil arkadaşlar. T P ikide çok önemli bir detay var. Bunu mutlaka takip edin. T P ikide de dört saatlik grafiği açıyoruz. Şimdi biz bir saatlik grafikteysek T P ikide bir üst zaman dilimine gidiyoruz. Hemen bakıyoruz dört saatlikte neymiş? Bakın dört saatlikte bu coin üç nokta on bir dolar rahatlıkla gidip gelebiliyormuş. O yüzden T P iki noktamızı da bir üst zaman diliminde yine A T R içine koyabilirsiniz. Bunda da yine sıfır nokta sekiz A T R diyoruz ama bir üst zaman dilimine göre. Arkadaşlar belki çok iyi anlatamadım, belki çok iyi sunum yapamadım ama bunlar benim zamanla yıllar içinde kendime göre geliştirdiğim teknikler. Birinci videodaki kaldıraç hesaplamasıyla sadece bu ikinci videodaki A T R indikatöründeki hesaplamayı işlemlerinize ekleyebilirseniz göreceksiniz ki işlem başarı oranınız bir anda çok daha yükseklere çıkacak. Son olarak sizlere herkesin bilmediği altın bir kuraldan daha bahsedeyim.
Dostlar, diyelim ki siz işleme bir saatlik grafikte girdiniz. Bu işlemi tabii ki sonsuza kadar beklemek doğru değil. Her işlemin bir zamanı ve bir fiyat aralığı vardır. Bu aralığın dışına çıktığınız zaman ya stop olursunuz ya direkt orada kol kesersiniz veya T P alır çıkarsınız veya sıkılırsınız, stres yapmak istemezsiniz, işlemi direkt kapatırsınız. Şimdi size kaldıraç nasıl ayarlanır bunu anlattım. Stop ve T P nasıl konulur bunu gösterdim. Ve arkadaşlar ne kadar bekleyeceğiniz de çok önemli. Eğer o işleme bir saatlik grafikte giriyorsanız o işlemin bekleme ömrü genellikle dört veya altı katı kadar daha fazla zamandır. Yani bir saatlik grafikte dört veya altı tane daha mum yanmasına izin verirsiniz. Eğer dört saatlikte girdiyseniz yine aynı şekilde dört veya altı tane mum kadar süre beklersiniz ve işleminiz hala T P ve S L noktasına gelmemişse işlemi oradan kapatıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir kural var. İşlemin istediğiniz yere gidebilmesi için tanıyacağınız zaman genellikle o zaman diliminin dört veya altı katı kadardır. Bu süre zarfında istediğiniz olmazsa, işlemi eğer çok beğenmiyorsanız, gerçekten işleme aşık değilseniz o işlemi orada sonlandırıp yeni fırsatlar bakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kriptolarda kaldıraçlı işlemlerde kazanmanın sırları eğitim serimize devam edeceğiz. Gerçekten çok önemli bilgiler paylaşıyoruz. Şimdiye kadar kaldıraç nasıl ayarlanır, stop ve T P noktası nasıl konur bunu konuştuk. Bundan sonra işleme girme stratejileri hakkında konuşacağız. Order block nasıl bulunur, fair value gap nedir, mum formasyonları nelerdir, nerelerde işleme girmeliyiz? Bunları da yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.